Denizli, Elazığ ve Kars'ta şap virüsü nedeniyle mezbahalara gidiş dışında hayvan nakilleri yasaklandı. sekiz işletme karantinaya alındı. Tüm Türkiye'de veterinerlerin izinleri iptal edildi. Bunun haberi de var. Bir de haberine bakalım. Ee, evet, buyurun.
Ankara'daki Şap Enstitümüz bu hastalıkla ilgili gerekli incelemeler başlatılıyor.
Şap virüsü bir kez daha gündemde. Türkiye'nin farklı illerinde görülen S A T iki tipi şap virüsü nedeniyle Tarım ve Orman Bakanlığı harekete geçti. Bu kapsamda ülke genelinde hayvan pazarları kapatıldı, hayvan nakilleri yasaklandı. Bakanlık şap hastalığı görülen sekiz işletmede karantina dahil tüm tedbirlerin alındığını duyurdu. Bakanlık şap aşısının kullanıma hazır olduğunu açıkladı.
Şap Enstitü Müdürlüğümüz tarafından yürütülen çalışmalar neticesinde ise S A T iki serotipine karşı aşı üretilmiş ve dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla kullanıma hazır hale getirilmiştir. Ülkemizde ilk defa görülen bu serotipe karşı ivedilikle aşı üretimini tamamlayan bakanlığımız, büyükbaş hayvan varlığımızın tamamının aşılanması için gerekli çalışmaları süratle yürütmektedir.
Evet, neresinden baksanız gerçekten çok zor bir durum. Bir yanda et fiyatları diyoruz, hayvancılık yeterli değil diyoruz. Bir yandan da şap hastalığı gündemde. Acaba şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı değil mi? Kırmızı et yemeyin, şunu yemeyin, bunu yemeyin diye herhangi bir alarm verilmedi.
Yok. Yapılana kadar <laughs> biz ayvayı yiyebiliriz.
E, evet.
O var yani.
Yani ne yiyeceğiz bilmiyorum. Gerçekten e, şu anda da efendim sekiz işletme karantinaya alınmış ve tüm Türkiye'de veterinerlerin izinleri iptal edilmiş. Üstüne üstlük. İzinler de iptal edilmesi bu ilginç bir durum.
Ciddi bir sıkıntı olduğuna delalet.
Ciddi bir sıkıntı.